Onun derdi başka bir şeydi. Ve gittiği yol zordu. Meşakkatli. Aç kaldı, susuz kaldı. Çünkü kimsenin görmediği şeyleri hayal etti. Bir gün bu hayallerini gerçekleştireceğini biliyordu. Gerçekleştirdi de. Ama arayışı bitmedi. Çünkü artık göstermek istiyordu. Dedim ya, onun derdi başka bir şeydi. Başka bir şey arayanlar bu festivalde buluşuyor. Yedinci yılında Kısa'dan Hisse yoluna festival olarak devam ediyor. Ve senden hikayeye odaklanmanı istiyor. Bize başka bir şey anlat. Kısa filmin farkını ortaya koy. Son başvuru otuz Eylül. Festival haftası yedi on iki Kasım. Kısadan hisse nokta org. yedinci Kısa'dan Hisse Kısa Film Festivali.